Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Değerli dostlar, şimdi dünkü videomuzda biz Kayseri Şeker Fabrikası'nın incelemesini yapmıştık. Bugünkü videomuzun konusu Bien Yapı Ürünleri Turizm ve Ticaret Anonim Şirketi'nin e, halka arz incelemesini yapacağız. Bu şirketle ilgili arkadaşlar Kayseri Şeker Fabrikası'nda verdiğimiz bütün detayları bu şirket üzerinde de vereceğiz ve değerlendireceğiz. Bu şirketle ilgili bütün bilgileri bir arada bu videoda bulabilirsiniz. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izlemenizde fayda var diyorum. Şimdi arkadaşlar, Bien Yapı Ürünleri halka arz tarihi henüz netleşmedi. Kayseri Şeker Fabrikası ile beraber S P K tarafından onay aldılar ama bunun tarihi netleşmedi. Ee, umarım arkadaşlar seçimden sonraya bu hisse kalır ve güzel kazançlar elde ederiz. Çünkü arkadaşlar seçim öncesi belirsizlik ortadan kalkarsa halka arzlarda e, tavan serileri devam edecek ve biz de burada güzel karlar elde ederiz diyorum. Şimdi bir de arkadaşlar ayın on beşinden sonraya kalmasını umuyorum ben. Diyeceksiniz neden? Çünkü halka arz kısımlarına katılan genellikle ülkemizde memur kesimdir. Memur kesimler arkadaşlar ayın on beşinden sonra maaş aldıkları için E, nakitleri elinde bulununca ve halka arzlara giriyorlar ve talep daha çok görüyor. E, şirketler bir buçuk milyon minimum, iki milyon e, maksimum iki buçuk milyon üzerinde sürekli halka arz talep gören, özellikle C V Enerji gibi enerji gruplarında arkadaşlar e, bütün sektörlerde aslında talep görüyor. O yüzden arkadaşlar on beşinden sonra bence e, bu hissemizi biraz biz sabredip be-, beklersek e, ve halka arz gününü beklersek daha güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi halka arz fiyatı kırk iki lira seksen kuruş Bien Yapı Ürünlerinin. E, pay ve ek paylarla beraber yani dağıtılacak lot sayısı arkadaşlar ortalama seksen yedi milyon lot. Ben küsuratını söylemedim. seksen yedi milyon ve üzerinde lot sayısı var. BIST grubunda arkadaşlar kodunu söylüyorum. Bursa, Iğdır, Edirne, Niğde, Yozgat, B N Y şeklinde. Yıldız Pazar grubunda yer alıyor. Aslında güzel bir hisse. Yani, e, ben yatırım amacıyla değil, al sat amacıyla bu hisseyi almayı düşünüyorum. Diyeceksiniz neden yatırım amacıyla bu hisseyi tavsiye etmiyorsunuz? Biliyorsunuz benim kanalımı izleyenler bilirler. Bazı hisseleri ben yatırım amacıyla arkadaşlar halka arzına girip kendi ana paramı çıkardıktan sonra karımı orada bırakıp uzun vade düşünüyorum. Bu benim uzun vade hissem değil. Kendim baktım, inceledim biraz. Şimdi bir sürü dala ayrılmış arkadaşlar. Hangi sektörlerden faaliyet gösterdiğini ben hepsini tek tek sizlere birazdan açıklayacağım.
Şimdi bir şirket arkadaşlar yani bir konuya odaklandığı zaman daha çabuk büyüme gösterebiliyor. O yüzden bu biraz daldan dala atladığı için çok fazla bana güven vermedi o konuda ama halka arz konusunda bana güven veriyor. O yüzden kesinlikle bu hisseye ben girerim. E, fonun kullanım yeri, yani halka arzda elde edilecek paranın kullanım yeri yüzde elli yatırım ve yeni fabrikalar arkadaşlar. Yeni fabrika kurulumu olacaktır bu şirketin ve yatırımları olacaktır. O yüzden burada toplanacak paranın yüzde ellisini orada kullanacak. yüzde ellisini ise işletme sermayesi ve borç ödemelerinde kullanacak, e, halka arzlarda topladığı parayla. O yüzden arkadaşlar hani e, yatırım bu tür hisselere, siz halka arz hisselerine girdiğiniz zaman uzun vadeli yatırım düşünüyorsanız, yani fonun kullanımı ne kadar yüzdelik olarak ne kadar fazla yatırımı ayıran şirket varsa ona yönelmemiz, e, uzun vadeli yatırım olarak da onu düşünmemiz gerekiyor. O yüzden yüzde ellilik kısmı bu yatırıma ayırmış. Bu da beni biraz fazla cezbetmedi. O yüzden uzun vade olarak ben düşünmüyorum. Şimdi halka arz büyüklüğünü arkadaşlar şeker, Kayseri Şeker Fabrikası'na göre daha büyük bir firma bu. Hani, e, halka arz büyüklüğü üç nokta yedi milyar T L. Yani gerçekten büyük bir rakam. Bireysele eşit dağıtım yöntemi arkadaşlar. Ha, şimdi burada dikkat edeceğiz. Ben burada açıklayacağım cümlelere tek tek dikkat edin. Şimdi bireysele eşit dağıtım deyince arkadaşlar, şimdi bir halka arz kısmı var, bir de kurumsallara olan arz kısmı var. Şimdi halka olan arz kısmında bireysele eşit dağıtıyor. Ama kurumsallara arkadaşlar verilen kısımda, e, eşit olarak dağıtım göstermiyor. O zaman oransal dağıtım gösteriyor. O zaman ne oluyor? O zaman para, fazla para veren kurum hangisi ise o hisselerin büyük bir bölümünü alıyor. Umarım anlatabildim. Şimdi hisse halka arz oldu. Hisse bir kısmı halka verilir. Örnek veriyorum, yüzde yetmişi halka verilir. yüzde otuzu da kurumsal firmalara verilir. yüzde yetmişlik kısım halka eşit bir şekilde dağıtılır. yüzde otuzluk kısmı ise kurumsal firmalara eşit değil, oransal bir şekilde dağıtılır. O yüzden arkadaşlar oransal bireysele eşit dağıtım olan hisselerde dikkat etmeniz gerekiyor. Tavan serisini çabuk bozabiliyor. Çünkü arkadaşlar burada kurumsal firmalardan bir ya da iki tanesi bu yüzde otuzluk kısmın büyük bir bölümünü eline tutuyorsa, tahtacı grup tabir ettiğimiz bu grup bu hisseyi çabuk bozup çabuk da yükseltebiliyor. Bu tür hisselerde temkinli olmamızda fayda var. O yüzden sazan gibi bütün hemen halka arz olan hisselere hemen girip de kar edebileceğinizi hiçbir zaman düşünmeyin. Yani geçen sene ismini tam hatırlamıyorum, iki bin yirmi iki yılında halka arz olmuş hisse Yani arz olduğu gün düştü. Yani böyle durumlar da Türkiye'de gerçekleşebiliyor. O yüzden buna dikkat etmemiz lazım. Ee, T bir ve T iki kullanılamaz. T bir, T iki ne demek? Hala yorumlarda bunun da sorusunu soruyorlar bana. Arkadaşlar şimdi diyelim ki Ereğli hissesi ya da işte diyelim ki Turkcell sizin elinizde var ya da herhangi bir A B C firması hisseleri var elinizde. Ve siz bu hisseleri sattınız. Siz sattıktan sonra arkadaşlar Takasbank dediğimiz bankada bizim paramız orada iki gün bekletiliyor. Tamam mı? Hemen bizim hesabımıza geçmiyor nakit olarak. Şimdi bu iki gün bekleme süreci düşünün. Bu hisse de o gün halka arz olmuş ve siz bu hisseyi de almak istiyorsunuz. Arkadaşlar o hisseyi alamıyorsunuz. Parayı iki gün önceden satmanız gerekiyordu ki hisselerinizi nakite çevirip ona göre bu hisseye girmeniz gerekiyordu. Halka arz hisselerine. Normal diğer borsadaki hisselerden alabiliyorsunuz. T bir ve T iki his parasıyla, yani oradaki nakit parayla alabiliyorsunuz. Takasbank'taki parayla. Ama halka arz olan hisselerden e, nakitle girmeniz gerekiyor. Takastaki parayla alamıyorsunuz. T bir ve T iki dedikleri bu. Ben zaten her zaman sizlere söylüyorum. Yani borsada gerçekten fırsatlardan yararlanmak istiyorsanız e, bir şekilde nakitte bulunmanız gerekiyor. İstanbul borsası arkadaşlar çok oynak bir borsa. E, o yüzden e, fırsatlar da çok. Özellikle dünyadaki en iyi fırsat veren borsalardan birisi. E, siz bu fırsatları da iyi değerlendirmek istiyorsanız e, her zaman nakitte bulunmanızda fayda var. Şimdi Bien Yapı Ürünleri e, ne iş yapar? Bununla ilgili ben video çekmiştim daha önce. Ama üstünden geçeyim yine. Bien Yapı Ürünleri Ercanlar Şirket Topluluğu olarak faaliyet gösteriyor. Yani siz arkadaşlar bir grup düşünün. Şirket topluluğu e, grubu, bu faaliyet alanı bu. E, ilgilendiği konular enerji, turizm, sigorta, yapı malzemeleri. Özellikle yapı malzemeleri üzerinde çalışmaları daha çok yoğunlukta. Daha önceki özellikle seramik ve e, banyo gereçleri konusunda arkadaşlar, siz seramik ve banyo inşaat malzemeleri arkadaşlar nalbur tarzı büyük firmalara girdiğiniz zaman orada Bien, yani Ege Seramik gibi Bien grubunu da görebiliyorsunuz. Yani aslında köklü bir firma. bin dokuz yüz altmış beş yılında madencilik alanda ilk faaliyet göstermiş. Ee, daha sonra kendini geliştirerek farklı sektörlere de arkadaşlar dağılmış. Ee, sigorta acenteliğinden tutun turizm ve enerji, enerji dediğimiz yenilenebilir enerji kaynakları üzerinde çalışmaları var. Ar-Ge araştırmaları var. Şirketin arkadaşlar özellikle Ee, nasıl söyleyeyim, güneş enerjisi konusunda, rüzgar enerjisi konusunda çeşitli projeleri var ve bunların faaliyetlerini gösteriyor. dört binin üzerinde de çalışanı var şirketin. İthalat ve ihracat yapan bir şirket. Yurt dışı ile bağlantısı olan Avrupa, Asya ülkeleriyle ithalat arkadaşlar, ihracat, hem ham madde alıp hem de arkadaşlar ülkeden ürünler üretip ihraç eden bir ülke. Ar-Ge çalışmaları ve yeni fabrikalar, yeni projeleri olan bir şirket. Yani siz sadece benim ağzımdan çıkan kelimelere değil, bu şirkete yatırımcı gözüyle de bakabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda halka arzına girip biraz bekledikten sonra düşüşleri bekleyip bu şirketten hisseler de alabilirsiniz aslında. Yıldız Pazar grubunda yer alıyor. Ya hacim olarak, büyüklük olarak şirketin e, büyüklüğü göz önünde bulunduruluyor zaten. Kar marjları bellidir. Şirketin işte Ar-Ge çalışmalarını kendi web sitesine girip kendiniz de araştırabiliyorsunuz. Ben bu bilgileri zaten hepsini oralardan topluyorum, bir araya getiriyorum. Size yani arkadaşlar e, sunuyorum. Sizler de bunlara bakabilirsiniz. Şimdi dağıtılacak tahmini lot sayısına bakınca biz arkadaşlar bu şirkette şu andaki mevcut verilerle kaç lot bize verir onu bilemeyiz. E, bilemememizin sebebi şudur. Yurt içi bireysel yatırımcıya ne kadar verir? Kaç lot verir? Yani kaç lot ayırır? Yurt içi kurumsal firmalara yüzde kaçlık lotların yüzde kaçını ayıracaktır bu şirket? Kendi şirket çalışanlarına arkadaşlar biliyorsunuz bu tür halka arz durumlarında kendi şirket çalışanlarına belli bir lotları ayırırlar. Bunlara ne kadar lot verir onlar henüz netleşmedi. Şirketin tarihi hangi ne zaman halka arz olacak tam tarihi de netleşmedi. Yurt dışı kurumsal firmalara özellikle bu tür şirketler halka arz olurken ora-, oralara da arkadaşlar hisse verirler. Bunlara ne kadar hisse arayacakları belli değil. O yüzden e, hissenin tahmini olarak dağıtacak lot sayısı hakkında bir şey söyleyemeyeceğim. Hisse durumu ve büyüklüğüne baktığımızda bu hissenin arkadaşlar halka arz olduktan sonra eğer dediğim şeyler gerçekleşirse, yani seçimden sonra olursa, ortalık sakinleşirse ve seçim belirsizliği ortadan kalkarsa, yani ayın on beşinden ve sonrası olursa, memurlar da arkadaşlar maaşlarını alırsa, cepleri para görürse ve bu halka arza girerlerse beş altı tavan da görür, yedi tavan da görür, sekiz tavan da görür. Beklentimiz bu yönde. Bu şirketin e, iskontolu mu verilecek, iskontosuz mu verilecek? Yani indirimli olarak mı e, hisse verecek bize ya da indirimsiz mi? Yani normal statüde sabit fiyatla mı verilecek? O konu hakkında da henüz net bir bilgi yok. Yani siz takipte kalırsanız arkadaşlar bu şirketin özel durumları ile ilgili bilgiler netleştiği zaman ben bunları zaten paylaşıyorum kendi kanalımda.
Beni takip edenler biliyorlar arkadaşlar. Sizler de eğer ki takip etmek ve şirketlerin halka arz durumlarında haberdar olmak istiyorsanız, geleceğe yatırım olarak arkadaşlar mesela temettü şirketleriyle ilgili e, ya da yatırım amacıyla uzun vadeli yatırımla ilgili ya da arkadaşlar hacmi güzel olan, Ar-Ge geliştirmeleri güzel olan, yani bizi cezbedecek ve gerçekten bize kazandır, para kazandırabilecek hisseler hakkında bilgi almak istiyorsanız, ekonomi ile ilgili bilgiler almak istiyorsanız, ticari hayatla ilgili bilgiler almak istiyorsanız kanalıma abone olup beni takip ederseniz ben de sizlerle arkadaşlar daha güzel çalışmalar, daha güzel videolar hazırlamaya çalışırım. Hepinize bol kazançlar diliyorum.